Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir soruyla karşınızdayım. Başta soruya bir bakın. İlk benim dikkatimi çeken şu oldu. EF orta dikme, yani tam ortaya gelmiş ve dik olmuş. Bu bana ikizkenar üçgeni hatırlattı. Üçgenin kendisi dik üçgen. Bir de garip bir açıortay var. Aslında önce şuradan bir dik indirmeyi düşündüm deltoid olsun diye. Ama devamında hiçbir şey çıkmadı. O yüzden şimdi soruyu tekrar şuraya yazayım. CD eşittir soru işareti. Evet. Hayal gücüm burada çalışmaya başladı. Dedim ki şunu çizsem ikizkenar olsun diye. Şurada bir kesişecek, garip olacak. Acaba dedim daha büyük bir ikizkenar mı var? Tuğçe, bu soru sana gelsin. Çikolata alırsın artık dershane açılınca. Şimdi bak bunu tamamen kırmızı yapalım. Dik indirdim, ikiye bölmüş oldu. O zaman bu büyük üçgen ikizkenar olur. Dikme var, kenar ortay varsa açıortay da mecburen olacaktır. Şimdi dikkat et. E noktasına dikkat et. Bak DE'ye de açıortay. Buraya da K diyelim. KE de açıortay. İki tane açıortay burada buluştuğuna göre DKC üçgeninde. Burası ne olmalıdır? Açıortay. Çünkü iç açıortayların buluşma noktası. Şimdi dikkat et bak. Can alıcı nokta burası. Şimdi bu arkadaş dikken. Aynı zamanda da açıortay mı oldu? O zaman bu üçgen ikizkenar üçgen olmalı. Yani burası zaten soruluyordu. Buna x diyelim. Bu x'se bu da x'tir. Şimdi dikkat et. Buraya x dediğime göre bu da x. Şimdi x'i buldum bak. Nasıl buldum? Bu dikme açıortay olarak gelip ikizkenar olduğuna göre bu 5 ise bu da 5'tir. Önce bunu söylemem gerekiyordu. O zaman x ne oldu bak? 13. Hatta bu x de 13 olduğuna göre şu AC'de ne olur?
He shot me down, bang, bang.
12 olur.
Bang, bang.
Selamlar.